Hiç bitkilerinizin sizi izlediğini düşündünüz mü? Evet, yanlış duymadınız. Bilim dünyası son yıllarda bitkilerin sandığımızdan çok daha karmaşık canlılar olduğunu keşfetmeye başladı. Bitkiler hareketsiz gibi görünse de aslında çevrelerini algılıyor, tepki veriyor ve hatta zeka diyebileceğimiz bir sistemle iletişim kurabiliyorlar. Bu videoda bitkilerin görme, hissetme ve çevreleriyle iletişim kurma yeteneklerini keşfe çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Bitkilerin biz insanlar gibi gözleri yok. Ama bu çevrelerini görmedikleri anlamına gelmiyor. Bitkiler fotoreseptör adı verilen özel proteinler sayesinde ışığı algılayabiliyor. Güneş ışığının hangi yönden geldiğini tespit ederek dallarını ve yapraklarını o yöne doğru hareket ettiriyorlar. Buna fototropizm deniyor. Yani bitkiler aslında ışık sayesinde çevrelerini haritalandırıyor diyebiliriz. Mesela ayçiçeği bitkisi. Gün boyunca güneşi takip ettiğini biliyoruz, değil mi? İşte bu hareket ışığı algılayan fotoreseptörler sayesinde gerçekleşiyor. Ama daha da ilginç bir şey var. Bazı bitkiler sadece ışığın varlığını değil, gölgeleri de algılayabiliyor. Yani bitkilerin yanına yaklaştığınızda onların üzerinde bir gölge oluşturuyorsunuz ve bitki bunu hissediyor. Peki bitkiler dokunmayı hissedebilir mi? Kesinlikle evet. Hatta buna bilimde tigmomorfogenez deniyor. Örneğin sarmaşık gibi bitkiler çevresindeki nesnelere dokunduklarında buna tepki vererek o nesneye doğru büyüyebiliyorlar. Bir başka örnek de hepimizin bildiği küstüm otu, yani Mimosa pudica. Bu bitkiye dokunduğunuzda yapraklarını hemen kapatır. Peki neden? Bu bitkinin kendini koruma mekanizmasıdır. Çünkü çevresindeki bir tehlikeyi algıladığında tepki vererek savunmaya geçiyor. Ve ilginç olan şu ki, bitkiler dokunma hissini sadece yüzeylerinde değil, kökleriyle de hissedebiliyorlar. Kökler toprağın içindeki engelleri algılayıp yönlerini değiştirebiliyor. Bu, onların bir tür çevresel zekaya sahip olduklarını gösteriyor. Şimdi gelelim en şaşırtıcı kısma. Bitkiler birbiriyle konuşuyor. Tabii bizim gibi sesli bir şekilde değil ama kimyasal ve elektriksel sinyallerle haberleşiyorlar. Buna bilim dünyasında Wood Wide Web deniyor. Toprağın altındaki mantarlar bitkiler arasında bir iletişim ağı kuruyor. Örneğin bir bitki zararlı bir böcek tarafından saldırıya uğradığında bu ağı kullanarak çevresindeki diğer bitkilere bir tehlike sinyali gönderiyor. Diğer bitkiler de bu sinyale yanıt olarak savunma kimyasalları üretmeye başlıyor. Bu sadece inanılmaz bir işbirliği değil, aynı zamanda bitkilerin çevrelerindeki olayları ne kadar detaylı bir şekilde algılayabildiklerini de gösteriyor.
Bitkilerin adeta bir beyni varmış gibi çalıştığını düşünebilirsiniz. Tüm bu bilgiler ışığında şu soruyu sorabiliriz. Bitkiler zeki mi? Bilim insanları bu soruya henüz tam olarak evet ya da hayır diyemiyor. Ancak bitkilerin çevrelerini algılayabilen, problem çözebilen ve hatta karar verebilen karmaşık sistemlere sahip oldukları açık. Sonuç olarak bitkiler gözle görülmeyen ama bir o kadar etkileyici bir dünya sunuyor. Onları yalnızca süs eşyası olarak görmekten vazgeçip doğanın bu inanılmaz mucizelerine hayranlıkla bakmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi evinizdeki bitkiler düşündüğünüzden çok daha fazlasını yapabiliyor. Onlar sessiz ama çok güçlü bir zekaya sahip. Peki siz bitkiler hakkında başka neler keşfetmek isterdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz Akıllı Tarım kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.